Ama bugün yok.
Evet. Portakallı ördek de Chateauvignon.
O da bugün yok.
O da bugün yok. Çok meşhur bir yemeğim var benim. Kuzu ciğeri de Alvignon.
O da akşam bize var. Burada programda yok.
Onu da akşam yapacağım. Evet.
Gerçekten işine aşık. Kızılcahamam'ın tanıtılması için mesaisini harcayan. Sloganı da güzel. Açı herkes doyurur. Ben tok doyururum diyor.
Evet.
Güzel. Hoşuma gitti. Vallahi ona da bayıldım. Neler hazırladınız?
Şimdi bugün sizlere Kızılcahamam'ımızın baş yemeği olan kuzu küp kapama, tavuktan kapama, tavamız, hanımım ellerinden öperim. Çok güzel bir yaprak sarması yaptı. Burada mantımız var. Kiremit yemeklerimiz var. Bu sebzeli kiremit yemeğimiz, köfteli kiremit yemeğimiz, kavurmalı, çorak kavurmalı kiremit yemeğimiz, ciğerli kiremit yemeğimiz ve tavuklu kiremit yemeğimiz. Bu da evet
Ona şimdi soracağım. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Bir müşteri kapıdan içeri girdi.
girdi.
Çorba var mı dedi. Var dediniz. Kelle yani genelde şöyle olur.
Var diyorum.
Ben söyleyeyim. Girersin usta çorbalardan ne var? Ezogelin, mercimek, kelle paça, işkembe, tavuk suyu, yayla.
Evet. Evet, aynen öyle derler.
Tek çeşit çorba var.
Bizde tek bir tane çorba var. Bunun nedeni şu. Nur içinde yatsın bir amcam vardı. İsmi Paşa'ydı. Paşa amcam bu çorbayı bana özellikle yaptırır yaptırır, kendisi de içerdi. Çok özel bir çorbadır bu. Bunun
Evet, neler var?
içerisinde kuzu eti, göce dediğimiz buğday yarması, nohut, et suyu ve bunların şeyinden, karışımından yaptığımız özel bir çorba. Çok besleyici bir çorbadır. Bizim evet, tereyağıyla da şey yapıyoruz.
Tereyağı da mı var onun üstünde?
Meyanesini hazırlıyoruz. Bu çok özel bir çorbadır. Her yerde bulunmaz. Çünkü bizim kendi icadımız bir çorbadır bu.
Buradan Kilis'teki dostlarıma selam olsun. Sen Kilis'in tavasına bir takla attırmışsın, bir şeyler yapmışsın sanki.
Selam olsun. Ya şimdi Gaziantep Türkiye değil dünya mutfağının lideridir. Buna hiç kimse Hatay'dan sonra Hatay, evet tamam, hakkını yemeyelim.
Hatay'dan sonra bence. Bence Hatay'dan sonradır.
Madem sen daha çok geziyorsun, görüyorsun.
Estağfurullah, siz de işi biliyorsunuz ama inanın Hatay'dan sonradır.
Evet. Doğru. Diyelim ki oradan yedim gittim Kilis bu restoran açmadan önce bu tava nasıl yapılır şöyle. Ben kendime değişik bir format geliştirdim. Daha bir değişik bir süsleme sanatı yaptım. Birazcık daha güzel olmuş oldu benim kendi kanaatimce.
Yiyince görürüz.
Deyince görürüz.
Şimdi Tavuk,
Tavuk, kuzu.
kuzu. Yok hayır, tam tersi.
Öyle mi oldu la?
Tavuk.
Ne oldu la? Karıştırmasın. Dur.
Dur <laughs> işte beklediğim an.
Ulan vallahi karıştı vallahi.
Ya özellikle şimdi bir dakika. Hangisi tavuk?
Şu tavuk.
Bu tavuk.
Bu.
Ben de diyorum ki bu tavuk.
Neyine la?
<laughs> Hamamına.
Neyine gidiyor? Hamamına la. <laughs> Tamam kabul hamamına.
Yok abi.
Hamamına. Açayım.
Bu mu tavuk? Tavuk bu mu?
Tavuk.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Hadi bakalım.
Tamam dur. Bak açıyorum. Açıyorum ha.
Bir dakika, bunda ne var?
Tavuk. Tavuk mu?
Hayır, bunda kuzu var. Ne var bunda?
Kuzu. Ben de tavuk diyorum.
Açalım.
Tavuk. Kıt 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 kıt. Ne la bu?
Me. <laughs> Me diyor.
Anam vallahi kuzu da meledi. Dur. Ana. Bak bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum lan durun. Allah'ım. Hadi, hadi tavuk. Aa, ben kazandım.
Vallahi tavuk, vallahi tavuk, vallahi tavuk çıktı.
Ben kazandım.
Ya o kadar karıştırmaya çalıştım. Yalnız soğanlı, muanlı.
Kuzuya gelelim. Geliyorum kuzuya. Geliyorum.
Vallahi gel.
Ay ya, işte bu kesin bir. Anam zor da açılıyor la. Dur. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Of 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 vallahi.
Ana. Yeme de yanında yat be.
Bu nedir ya?
Lan bu ne arkadaş ya?
Bu nedir ya Serhat, bu nedir ya?
Bu ne ya?
Bu kaç kişilik bu ya?
Şuna bak ya. Bu iki kişilik efendim.
<laughs> İkimize göre mi, normal ikiye göre mi?
İkimize göre.
<laughs> İkimize göre.
<laughs> Birazcık torpil yaptım ikimize göre.
Bu ikimize göre bir kişilik, ben sana diyeyim.
110 kiloluk iki insana göre ancak bu yeter yani.
110 110 220 ben söyleyeyim mi? Normalde uzak doğuda 4 kişilik arabaları ikimize göre.
Vallahi Allah.
<laughs>
<laughs> Doğru söylüyordun. La bu adam iyi adam la.
Ya yemin ediyorum valla.
Vallahi.
Gelelim altın soruya.
Evet.
Biz geldik.
Geldik. Evet.
Oturduk sofraya. Bak iki kişiyiz.
İki kişisi.
Paşa çorbamızı içtik.
İçtik.
Sonra dedik ki önden şöyle azıcık azıcık iki kişi tadımlık yaprak sarmamızı da aldık.
Önden. Evet. Aldık.
Ya nefsimiz körelsin, bunlardan da baktık baktık bir tanesinden seçtik.
Evet.
Sonra dedik ki üzerine de bir kuzu kapama yiyelim.
Evet. Fiyatları sordum anladığım kadarıyla.
Yok olur mu? Biz üstüne para vereceğiz tabii.
Ha?
<laughs> Yani tabii fiyatlar fiyatlar.
<laughs> Tamam.
Ya bedava olur mu ya?
Tamam anladım.
Bedava olur mu?
Şimdi o zaman şöyle bir yorum getireyim ben size.
Soğan da ne güzel olmuş ya. Abi sen anlat, ben başka yerdeyim.
Bu yemekler bu kapasitede bir restoran için Türkiye'nin en ucuz restoranı diyebiliriz. Nasıl?
Şu gördüğünüz kiremit yemekleri ortalama 9 TL arkadaşlar.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Bu peki porsiyonlarda aynısı mı?
Aynen bu şekilde.
Çekim porsiyonu mu?
Aynen bu şekilde. Bakın şu sebze yemeği 7 lira.
Vallahi bravo.
Köfte 10, kavurma 10, ciğer 10, tavuk 9 TL.
Fiyat bravo.
Bu yemekler 9 TL.
Teşekkür ediyoruz. Çorba 5 lira.
Çorba 5 lira.
Güzel.
Çorba 5 lira.
Geldik.
Şimdi bu tava 2 kişilik, kişilik bir kişi 12 TL.
Evet. Bu böylece iki kişiliği.
2 kişilik 24 TL.
Mantıklı.
Mantıklı. Tavuk kapamanın bir porsiyonu
Ben porsiyondan değil böyle bir söylüyorum böylesi. Bu kaç kişilik bu?
bu 3 kişilik.
Tamam, bu kaç lira böylece?
45 lira. Fakat bunun yanında ekstra şeyleri de veriyoruz. Ne veriyoruz? Bunun yanında hoşafı, yoğurdu ve salatası da ikram.
O zaman porsiyonu da 15 lira.
15 lira.
Gelelim buna. Bu da o zaman 20 lira.
Bu da 30 lira. Bunun bu biraz kuzu eti biraz pahalı.
Pahalı 30 lira.
Pahalı.
Yani şunun şöyle bir porsiyonu.
Baş yemeğimiz. Evet.
Hemen bir tabak rica edelim. Bir porsiyonunu gösterelim bunun. 30 lira deyince bakalım 30 liraya değil mi? Ne kadar yiyeceğiz yani? Şimdi bu porsiyonu 30 liralık. Bu yanındaki
Hoşafı, yoğurdu, eti, pilavı ve salatası.
30 lira. Güzel.
O zaman 30 TL.
Tamam. Anlaştık.
Şunları şöyle koyalım.
Koyalım. Güzel oldu. Vallahi bunlar 4 mevsim var değil mi? Onu şöyle bir uygun bir yere koyalım. Mantının porsiyonu ne kadar bu arada?
Mantı 9 lira.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
Kıyma koymuyor musun içine?
Kıymalı.
Kıymalı mantıyı 9 liraya nasıl veriyorsun ya?
Kıymalı mantı 9 TL'ye.
Kurban olayım.
Ya işte ne diyorum? Bu müessese Kızılcahamam ilçesinin tanıtımı. Hani kar amacı gütmüyorum ben biraz. Bu müessesede gerçek söylüyorum. Kar amacı güdülmeden memleketime hizmet etmek için mücadele eden bir iş adamıyım.
Ablam sağ olsun bize salatayı da getirdi.
Bu da salatamız. Heh. Bu salata da o yemeğin yanında.
O da onun yanında. Vallahi gayet güzel. Ben her şeyi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama son bir kez. Bunlar menüde olanlar.
Evet.
Bir de önceden haber verilip çiftlik tavşanı, çiftlik ördeği.
Yapılabilecek çiftlikte yetiştirilen çiftlik tavşanı, tavşan dolması radyolepa, tavşan çevirme radyolepa, portakallı ördek döşetevinyon, kerevit, kereviti bilir misin? Böcük. Heh.
Bilmez miyim?
Kerevitos dos Santos isimli bir yemeğim var.
<laughs>
İnternetten bakarsanız Kerevitos dos Santos, Kerevitos dos Santos'lu kabak çiçeği dolması. Onu bile yaparım. Dünyada tektir. Aç interneti, kabak çiçeğini kerevitle yapan tek ustayım. Yok. Ciğerde alüminyum, kuzu dalağı radyole şatte
Onu akşam yiyeceğiz. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi Serhat?
gibi internette Serhat Usta diye girersiniz.
Serhat Usta internetten bakılır da Kızılcahamam için önemli bir değersiniz.
Allah'a şükür.
Efsanesiniz. Tarzınızla, güler yüzünüzle, lezzetinizle iyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Ben gezmeye devam edeceğim.
İnşallah.
Bu güzel yemeklerden sonra artık yavaş yavaş şifalı sulara doğru da yol alacağım.
İnşallah.
Biraz gidip İnşallah.
Her zaman bekleriz. Sizin gibi değerli insanları hem Kızılcahamam hem müessesemize.
Teşekkür ederiz.
Kızılcahamam programımıza başladığımızda.